Ee, bu da maskeli. Bunun soyu ne?
Bunlar kobralara dayanıyor genellikle abi.
Kobraya dayanıyor.
Aynen. Osmanlı döneminin kuşları abi. Hünkar bunlar.
Hünkar kuşları.
Hı hı.
Vay be.
Ne diyeyim, her gün akşam tilkilerle uğraşıyoruz.
Öyle mi?
<laughs> Geliyorlar köpeklerin önündeki etleri götürüyorlar artık. Köpek.
Abi horoz ötüyor. Bak horozu bir çek istersen.
Çok yaklaşma abi.
Çok yaklaşma. Maşallah. Arsızın oğlu.
Evet. Yaman'ın kardeşi bu. Ana, ana, anadan kardeşi yok.
Adamca mı?
Ana, adam ellemez bu ya.
Hı.
Gen- genellikle <laughs> aynen onlar buranın maskotu.
French Bulldog da bunların arkadaşı herhalde. <laughs>